Herkese selam reisler. Half-Life 2'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık hatırlarsınız. Yoldan çekiliyorsun araç. Kum kapanı chapter'ındayız şu anda. Bizim için yeni bir chapter. Bu arada buradan gitmem gerekiyor değil mi? Sanırım. Vay, buralarda birileri var ha. Sen bir ölüyorsun hocam. Öl bakayım sen nereye gidiyorsun? Bana kaçabileceğimi sandın. Aha bir şey attı. Hayırdır? Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Yine bir şey attı ama onu yemezdi adamım. Bu arada bir şey var mı? Hemen bir kontrol edelim. Şurada hemen CMG'mi alıyorum. Burada bir şey var mı diye bakınacağım. Bir şeyler varsa almak isterim açıkçası. Ve yapacak başka bir şey varsa bir göz atalım. Kısaca. Hızlı bir şekilde. Neler var? Yukarıda da bir şey var. İlgimizi çeken neler var? Sağlık. Oğlum patlama lan. Ne patlıyorsun oğlum? Allah. Allah. Allah belanı versin ki beni rahat bırak. Pislikler. Arkamdan geliyor büyük ihtimal. Buradan gideceğiz. Allah top mayın geliyor. Oğlum gelme peşimden. Niye geliyorsun? Ne istiyorsun benden? Buradan devam edeceğiz anladığım kadarıyla. Dümdüz devam. Düşmanlarımızı, bu salak elemanları hallettim. İleriden biri sıkıyor. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Oğlum var ya. Sen de bir gel bakayım buraya. Çok sinir bozmaya başladın sen, gel. Al bakayım onu sen. Kendi şeyimizle sizi vuruyoruz.
Onu da oraya yolladım. Var mı daha? Ölmek isteyen varsa bilelim. Dur. Bu aracı buradan çekmem lazım. Öyle gidebileceğim. Şöyle uzaklaştıralım yolumuzu. Bir açalım. Okey. Yolumu açtım. Galiba buradan gideceğiz. Bu mayınlarla orayı çözmeye çalışıyorum. Az kaldı. Çözeceğim. Büyük ihtimal bir sonraki bölüme ben bunu çözerim. Ne yapmam gerektiğini detaylı olarak anlarım diye düşünüyorum. Şuralardan gideceğiz. Burada bir şeyler var mı? Hemen bakalım. İşimize yarayacak bir şey varsa bakmadan gitmeyelim. Burada bir tane eleman varmış. Sağlık var. Burada bir tane daha eleman var. Ne oluyor öyle? Haddini bileceğim. Dur. Vurma. Allah seni kahretmesin. Vurma. Sen nereden geldin? Var mı daha burada bir şeyler? Güzel. Güzel güzel. Güzel şeyler buluyoruz. Bunlar beni memnun etti açıkçası. Bu adam buralardan ölmüştü. Ama giremiyorum. Peki. Bakabileceğim bir yer var mı? Girilmiyor. Oraya zaten bakamıyorum. Burada biraz daha güç şeyi bulduk. Pekala. Burayla bir olayımız var mı diye anlamaya çalışıyorum ama bu şeyi kaldırmadan gidemeyiz gibi gözüküyor. Burada şey var ya, bariyer. Bunu kaldırmadan gitmeye şansımız yok. Bir şey yapacağız burada. Anlayamadığım bir şey var burada. Bir şey yapmam gerekiyor. Şuradan bir çıkalım. Belki burada bir olay vardır. Bakalım bir. Cephane edindik ama başka bir şey alamadık. Galiba başka bir şey yok burada. O zaman devam ediyorum aşağı doğru. Oğlum oradan da hasar vermezsin be kendine. Oradan da hasar vermezsin. Peki. Ne yapacağız? Şurada sağlık var. Güzel. Harikasın. Başka ne yapacağız? Burada bir şey yapacağız ama ne? Vallahi burada bir şey yapacağız ama ne olduğunu anlayamadım. Şuradan basıp gidemez miyiz? Bir deneyelim ya. Buradan basıp gidebiliriz bence. Burada engel göremiyorum çok fazla. Basıp gidebilirim bence. Kenarlardan köşelerden bir gidiş yolum vardır. Arabam burada, ben gidiyorum geriye, biliyor musun? Yaptığım şeye gel. Arabam burada ama ben gitmeye devam ediyorum.
Bak geçebiliyormuşuz. Boşuna dolaşmışız ya. Boşuna dolaşmışız. Ben bunu bir şeyde atacağız diye düşündüm ama öyle değilmiş. Pekala dümdüz devam ediyorum değil mi? Galiba. Pekala reis. Allah, buralar bayağı sıkıntılıymış. Şuradan kendimi salsam ne olur? Başımıza bir şey gelmeyecekse ben buradan giderim hocam. Burası kapalı. İn bakayım. Yolumuzu açacağız. Bunlara bir şey yapamıyorum yalnız. Bin bakayım bir şuna. Anladım galiba. Bir dakika, bin buna. Şuradan gitmeye çalışsak Allah seni kahretmesin. Araç. Birazcık hızlı olmak gerekiyor. Biraz geriye doğru gidebilirsen. Oğlum geriye doğru gidiyorsun Gordon. Şuradan geçeceğiz ya bence. Buradan bir geçiş vardır ama aşağı düşmezsek bir sıkıntı olmaz. Güzel. Devam. Bu kadar basit. Allah senin cezanı. Var mı daha? Sana hayırdır? Hayırdır oğlum siz? Al bakayım sen bunu. Oraya açtın ama ne yaptın yani? Oraya açtın da ne oldu? Nereye gidiyorsun sen? Güzel. Onu da hallettim. Hayır. Yürü git lan. Benden uzak dur. Lanet olası. Hemen şuna geçeceğim. Şuralara bir bakmak istiyorum. Ne var ne yok. Sağlık var. Eyvallah. Güzel. Sağlık benim bayağı bir işime yarar. Şimdi ne yapacağız? Burada bir tane mekanizma görüyorum. Bu mekanizma için bir şeyler yapmam gerekecek galiba anladığım kadarıyla. Ne gibi bir şey almam gerekiyor? Ne yaptım lan? Bu şeyde değil miyiz biz? Yapma. Boş boşuna mermi mi harcadık? Aa, bir tane bir şey buldum. Aha. Ne yaptım lan? Ne yaptık lan öyle biz? Cidden soruyorum. Ne yaptım ben öyle? Onu fırlatmak. Bunu buraya koymamız gerekiyor galiba. Oldu, güzel. Artık gidebiliriz. Kapımız bize sanırım açıldı. Benim arabam nerede? Gerilerde. Kapı açılıyor. Bin Gordon, gidelim buradan. Nihayet. Bu chapter'da çok fazla takılmayacağız gibi gözüküyor. Umarım öyle olur. Yeni bir tünelden Yolumuza devam ediyoruz. Çok karanlık değil mi buralar ya? Bir insan ışık mışık koyar. Lan çarpacağım. Vallahi çarpacağım. Yüklenme ekranı çok saçma yerde geldi. Çarpacağız. Muhtemelen çarptık. Neyse sıyırdık geçtik. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Karşımıza ne gelecek? Biraz yavaşlayalım. Çok fazla hızlı gidiyoruz. Sandrep'teyiz bu arada. Merhaba, sen düşman mısın dost musun? Galiba dostsun, eyvallah. Geldim adamım.
Hey, over here! Get off the road!
Ha sen mi çağırıyorsun? Geldim.
You made it! We're picking up radio chatter.
Başardın. Radyo sinyalleri arıyoruz.
They're looking for your car.
Senin arabanı arıyorlar.
Get your car in the garage.
Arabanı garaja sok. Okey. Dediğini yapalım bakalım. Oldu mu? Adamım.
Okay, Doc. You'll have to go on foot from here. There's a secret path along the cliffside, but no one's going anywhere until we fight off this attack.
Buradan sonrasını yayan gitmek zorundasınız. Uçurum tarafı boyunca gizli bir patika var. Fakat bu saldırı def etmeden kimse hiçbir yere gidemez.
Having you here to fight alongside us is going to make a big difference for morale. Oh, crap. Here come the dropships!
Sizinle beraber kalmamızı istiyorsun. Tamam. Kalalım mı, sıkıntı değil, hallederim. En azından nereden gelecekler lan? Nereden geliyor bu manyaklar? Bir yerden geldiğini işte biliyorum ama nereden geliyor? Teyakkuzdayız. Geliyorlar. Geldiler. Atak! Atak oğlum, atak! Allah ne verdiyse. Var mı da? Orada bir tane daha var. Onu da hallettim. Bunu düşürmemiz lazım. Mermi kalmadı.
Have a med kit.
Eyvallah. Oğlum çok fena. O helikopteri bizim düşürmemiz lazım. Nasıl yapacağız onu?
Geri çekil bakayım sen. Haddini bileceksin. Ne oldu, geri mi dönüyorsunuz? Bu kadar mıydı? Bir tane daha gelmiş. İneceksin. Aşağı ineceksin, biz de senin icabına bakacağız. Sen vurdun, bana sağlık veriyor birisi. Eyvallah adamım. Atak King geliyorum. Atak yapacağım. Beni koruyun. Atak peşindeyim. Pardon. Biraz cephane mi? Eyvallah. Nereye gidiyor bu? Bana şey verdiniz mi bu mühimmattan? Keşke verseydiniz be oğlum. Al bunu kafaya. Gebereceksiniz hepiniz. Var mı daha gelen?
Lighthouse, Freeman, there's rockets in there!
Sıkın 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 sıkın. O birinci fazla mermi harcamanız lazım ki onu düşebilin. Bunun düşmesi lazım. Bizde de şey yok. Düşmesi lazım. Bu mal düşecek mi hiç fikrim yok. Pekala. Farklı bir yerdeyiz.
Freeman, your launcher up in the lighthouse, Freeman!
Roket mi var? Nerede? Yukarıda mı? Görüşmek üzere.